Merhabalar sevgili arkadaşlarım, sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir arkadaşlar, saatiniz, keyfiniz yerindedir. Bugün e, Mayıs ayının açılımlarını yapıyoruz. Mayıs ayında bakalım sizin için olasılıklar nedir, kartlar neler söyleyecek, hep birlikte görelim. Yükselen ve ay burcunuza da bakınız lütfen. Bazen e, yükselenlerin daha iyi tuttuğu da oluyor ya da ay burçlarının. Evet, bakalım Mayıs ayı enerjileri siz Başaklar için nasıl? Sevgili Başaklara niyet ediyorum. Doğru rehberlik vermeyi niyet ediyorum. Güzel enerjilerle dolu olsun inşallah sizler için Mayıs ayı. Tabii arada uyarılar, önlemler de oluyor. Onlar da tabii e, hayatın bir parçası. Evet, Başaklar için kartlarımı karıştırıyorum. Doğru rehberlik vermeye niyet ediyorum. Başak Burcu Mayıs ayı, Mayıs iki bin yirmi bir enerjilerine niyet ediyorum. Başak Burçları. Hadi bakalım seçelim kartlarımızı. Bakalım Başaklara neler geliyor. Evet, dört kartı seçtik. Diğer destemden de alacağım. Şöyle fal kartlarından da alalım. Evet. Başak Burcu'na niyet ediyorum. Mayıs ayı enerjileri nasıl Başakların? Mayıs iki bin yirmi bir enerjileri. Başak Burcu. Buradan da seçelim. Evet. Hadi bakalım. Neler var neler yok. Oo, ne kadar güzel. Çok güzel bir kartla kupa dokuzlusuyla açtınız bakın. Ee, yani Mayıs ayına güzel enerjilerle giriyorsunuz. Hani böyle keyfiniz yerinde. Evet, kupa dokuzlusu böyle rahat zamanları temsil eder. Artık böyle etliye sütlüye karışmadığınız, keyfinizin yerinde olduğu, hem e, duygusal açıdan hem de maddesel açıdan e, güzel, keyifli bir zaman dilimini söyler bize. Artık böyle bir şeyler geride kalmıştır, sizi üzen, sizi sıkan, pek de böyle bir şeylere de hani aldırış etmediğiniz bir zaman dilimi.
Yani tuzu kuru diyen bir karttır. Rahat, böyle eğlenceli, güzel bir zaman dilimini temsil ediyor sevgili Başaklar. Evet, Mayıs ayının başlarında böyle güzel enerjilerle başlıyorsunuz. Hem sevgi anlamında hem para anlamında sakin, güzel giden bir durumu temsil ediyor. Şanslı bir zaman dilimini temsil ediyor. Dileklerin gerçekleşecek dediğimiz bir zaman dilimini temsil ediyor. Böyle güzel enerjilerle başladık bakalım. Aa, hemen arkasından da kupa beşlisi çıktı. E, kupa dokuzlusuyla belki e, bu Mayıs ayında evet güzel, rahat bir dönem sizler için ama sanki bir de unutamadığınız bir şey mi var? Böyle ara sıra sizi yoklayan bir üzüntü, bir keder hali. Geçmişten gelen olabilir çünkü ilk kartınız gayet güzel çıktı. Olumlu bir kart çıktı. Artık bir şeylere aldırmadığınızı e, söyleyen, rahat olduğunuz bir dönem çıktı. O yüzden ben bunu şöyle düşünüyorum. Geçmişten gelen bazı şeylerle alakalı zaman zaman hatırladığınız ve e, pişmanlık duyduğunuz duygu durumları mı var acaba? Hani bunu bir kenara bıraktım diyemediğiniz. Ha, belki giden bir sevgilinin arkasından hala evet durumunuz iyi, güzel ama hala böyle onu unutamadığınız durumlar mı var? Biraz böyle negatife odaklanma, e, o eski pişmanlıkların biraz su yüzüne çıktığı durumlar mı olabilir Mayıs ayında? Hani rahat ve e, keyfiniz yerinde olduğu halde biraz böyle e, geçmişten gelen enerjileri hatırlayacağınız bir durum olabilir ya da o enerjiyi hala üzerinizde tuttuğunuz bir durum olabilir. Yani biraz e, bazen e, o durumdan dolayı belki giden bir sevgilidir, belki bir iş kaybıdır, bilemiyorum burada yaşadığınız pişmanlık neyse. Tabii ikisi de kupa kartı olduğu için e, kupa kartı biraz bize daha duygusal durumları söyler. Belki bir sevgili, belki anlaşamadığınız bir aile bireyi, belki yaşadığınız pişmanlıklar. Burada biraz bu tarz enerjiler de var. Genel olarak iyisiniz ama hatırlatan, kendisini böyle su yüzüne çıkaran belki Mayıs ayında e, olabilir bu durum. Hani bir şey çağrıştırır ve sizin aklınıza gelir. Belki eski bir sevgili atıyorum ya da farklı durumlar. Belki bir iş kaybı. Burada çünkü bu kart pişmanlıkları söylüyor bize. Hani daha önceden yaşadığınız pişmanlıkları artık diyor ki bu pişmanlıkları bırak ve önüne bak diyor. Zaten iyiye doğru giden bir süreç var önünde diyor arkadaşlar. O yüzden bu pişmanlıkları bırak ve yolunda devam et. Negatife odaklanma, pozitifte kalmaya niyet et diyor. Burada da biraz çatışma enerjileri var.
E, bu kılıç beşlisi biraz tartışmaları söyler bize. Hani belki iş yerinde yaşayacağınız tartışmalar olabilir. Belki sosyal ortamda yaşayacağınız bir tartışma olabilir. Yani biraz böyle kaos durumu, biraz anlaşamama durumu, belki eşler arası anlaşamama durumu bazıları için olabilir. Buna dikkat edin lütfen. Yani iş yerindeyse tabii siz de e, kendi varlığınızı ortaya koymanız gerekiyor. Belki bir e, rekabet ortamı da olabilir bazıları için. Burada biraz özellikle Mayıs ayında böyle e, ortalarına doğru biraz tartışma ve çatışma enerjileri yaşayabilirsiniz. Bunlara dikkat edin lütfen. Hani çok da kendinizi ezdirmeden ama biraz da daha aklı selim davranarak o tartışmalarla alakalı biraz daha e, dediğim gibi aklı selim davranmanız e, öneriliyor. Eğer aile hayatındaysa böyle bir şey uzlaşmaya gidilmesi lazım. Yani uzlaşamadığınız ne varsa e, uzlaşmaya gidilmesi değerli olacak. Ya da iş ortamlarındaysa e, tabii ki siz de kendinizi e, korumak, e, kendi varlığınızı ortaya koymanız gereken bir zaman dilimi. Aa, bakın kutlamalar var bir de. Evet, Mayıs ayında değnek dörtlüsü kartıyla bu kart kutlamaları temsil eder, nişanı temsil eder, evliliği temsil eder. Belki bu dönemde e, güzel enerjiler olabilir. Belki sizin evliliğiniz ya da nişanınız. Ya da çok yakınlarınızdan birinin olabilir. Kardeşiniz, akrabanız, e, bir arkadaşınız olabilir. Güzel enerjileri olan bir karttır. Burada da buradaki gibi hani her şeyin artık yolunda olduğu bir zaman dilimini temsil ediyor. Burada biraz iki kartta e, düşük enerjiler var. Ha, burada tartışma, çatışma enerjileri tabii hayatın e, bazı alanlarında olabiliyor. Sadece siz burada olumsuza lütfen odaklanmayın. E, genel olarak tabii alt desteğe de bakacağız. Genel olarak aslında keyfiniz yerinde, kutlamalar var. Ha, bu kutlamalar şey de olabilir. Bir mezuniyet, bir doğum günü, kutlanmaya değer ne varsa. Ve bu kartın temasında ev alıp satma da olabilir. Hani belki evlenip yeni bir eve taşınma ya da sadece bir ev almak, ev satmak, bu tarz durumlar da olabilir. Aslında enerjisi çok güzel, çok yüksek ve bir döngünün tamamlandığını da söyleyen bir karttır dörtlü, değnek dörtlüsü. Güzel bir döngüye gireceksin der. Belki burada artık o üzüntülerden kurtulup Ee, gerçekten de onları bir kenara bırakıp daha iyi, daha güzel günlere geçiş sizin için olabilir bakın. İki kartta da çok güzel enerjiler var sevgili Başaklar. O yüzden geçmişteki kayıpları bırakın lütfen. Artık onlara odaklanmaya, onlara tutunmaya değil de onlara ihtiyacınız yok çünkü. Buna bırakın, yani güzel enerjilere bırakın, pozitif de olmaya çalışın. Pişmanlıklarınızı artık düşünmeyin diyor kartlar. Çatışma enerjileri de dediğim gibi biraz önce açıkladığım gibi rekabet ortamları olabilir belki. Ama genel olarak hayatınızda iyiye giden ve güzel şeylerin olacağını söyleyen kartlar var. Evet, burada da bakın biraz durgunluk ve pasiflik enerjileri var. Belki bu yaşadığınız olaylardan dolayı, yani kupa beşlisiyle sanki böyle aynı durgunluk, pasiflik, biraz böyle zorlanmak ilişkilerle alakalı unutamadığınız şeyler de olabilir burada. Ama bakın değişim ve dönüşüm de yenilenme de sizi bekliyor yine. Yani burada kelebek kartı çıktı. Kelebek kartı çok güzel, enerjisi çok yüksek kartlardan biridir. Yani enerjik bir karttır. Sizi yukarıya çeken bir karttır. O yüzden buradaki düşük enerjileri biraz es geçip hayatınızdan çıkartıp bir toprak grubu olarak belki e, geçmişte kalmayı seven bir tarafınız var. E, o yüzden bu e, durumu birazcık biraz daha e, göz önünde bulundurmanızı öneriyorum. Yenilenme var, özgürleşmek var kelebek kartıyla. Kazançlarda başarı elde etmek var. Enerjinizin yenileneceği bir dönem sizler için. Mücadele etmekten çekinme diyor bakın burada. Mücadeleni et diyor. Tabii burada biraz durgunluk, pasiflik kendinizi ve içinizi dinlemek için de olabilir. Ayaz kartıyla. E, hepimiz bazen içimize dönebiliyoruz. Yani ondan dolayı da olabilir ama hemen bir enerjik kart da çıktı arkasının, arkasından. Bir de bakın e, gerçeklerle yüzleşme kartı çıktı. Belki burada bir yüzleşme de yaşayabilirsiniz bakın. Belki kendi içinizde. O üzüntü duyduğunuz ne varsa biraz sanki Mayıs ayı sizler için yüzleşmeler de olabilir. Kendi içinizde yüzleşmek ya da o karşınızdaki kişi kimse onunla da yüzleşmeler olabilir bakın. Normalde haliniz, keyfiniz yerinde ama bir uyarıcı bir durum da olabilir yani. Evet, bunun farkına varmanız önemli. Biraz korkularınız olabilir o yüzleşmelerle alakalı ama yüzleşmeler her zaman için iyidir. Belki kendi içinde, içinizde yaşayacağınız, belki o sorun yaşadığınız kişiyle yaşayacağınız yüzleşmeler olabilir. Buradaki tartışmalar bununla da bağlantılı olabilir bakın. Bu üzüntüyle de bağlantılı olabilir.
Evet, son kartımız ne bakalım? Oo, bakın aile düzeni, değiş-, değişiklik, taşınma diyor bakın. Burada da taşınma enerjileri vardı. Ve burada da yeni bir aile düzeni diyor. Ee, sorumluluklardan bahsediyor. Acaba evlilik mi var? Burada da evlilik teması olduğu için belki bazı şeyleri geride bırakıyorsunuz artık. Burada arkadaşlar yeni bir düzen, yeni bir hayat kurmak isteyen arkadaşlarım olabilir burada. Evet, sorumluluklarım artarsa artsın diyorsunuz. Ben artık hayata yeni adımlar, daha yeni enerjilerle, burada kelebeğin yeni enerjisi gibi yeni adımlarla yeni başlangıçlar yapmak istiyorum dediğiniz bir zaman dilimi sanki. Son kartta güzel çıktı. Yani burada çözümcül davranmak istediğiniz bir zaman dilimi. Biraz bunları abartmazsanız eğer, bu kart çünkü sizi çözüm, çözüme de çağırıyor. Yani çözümcül ol diyor. Problemleri büyütme diyor. Çözümcül ol diyor arkadaşlar. Yeni bir aile düzeni, yeni bir taşınma. Belki evlenerek taşınma, artık geçmişi geride bırakma olabilir hayatınızda. Evet, bu tarz enerjiler var. Normalde günlük hayatta e, Mayıs ayında e, evet enerjileriniz iyi. Sadece biraz korkular ve yüzleşmelere biraz dikkat edin ve yeniye kucak açın biraz. Eskiyi de artık geride bırakın diyor kartlar. Evet, Başaklar için bakalım eril dişil kartlarımız ne der? Mayıs ayı enerjileri eril ve dişillerden bakalım ne mesaj geliyor. Eril diyor ki, kirpik uçlarına kadar aşık olduğum kadın, seni seviyorum diyor. Çok güzel. O kadar badire atlattık ki sevgim pekişiyor. Seni çocukça sevmeye başladım belki ama bir erkek gibi aşık oldum sana diyor. Evet, güzel mesaj. Dişil ne diyor? Oo, dişillerde kıskançlık enerjileri var. Sevgili Başaklar, başka birini sevebilme ihtimalin beni yok ediyor. İçimdeki güçten ve yapabileceklerimden korkuyorum diyor. Oo, dişil bayağı bir yani e, gözü karartmış gibi gözüküyor. E, yani biraz kıskançlık enerjileri var ama tabii kıskançlık enerjisi çok da doğru bir enerji değil. Biraz uzlaşma yoluna varmak sanki değerli olacak. Evet. Ya da tabii bu mesaj erillere gidiyor. Eriller lütfen e, yani partnerinizi e, yani sevginizden emin olsun ki bu kıskançlık enerjileri gitsin, yani uçsun. Evet. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım güzel bir ay olur sizler için Mayıs ayı. Her şey gönlünüzce olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Sevgiyle kalın.